Fatıma anamız şöyle söylüyor. Kızı diyor ki ey babacığım, sana gelen ağrılar keşke bana gelse. Sana gelen ağrılar bana gelse. Efendimiz de onu teselli ediyor o haliyle. Diyor ki ey kızım, baban için bugünden sonra ağrı olmayacak. Efendimizin hastalığı şiddetlendi ve Cebrail aleyhisselam onu ziyarete geldi. Ve dedi ki Esselamu aleykum ey Allah'ın Resulü. Sana Allah'ın selamını getirdim. Sana senden daha iyi bildiği bir şeyi soruyor. Kendini nasıl hissediyorsun? Peygamber Efendimiz buyurdu ki ağrılarım var ey Cibril. Ve ertesi gün tekrar geldi Cibril aleyhisselam. Ve dedi ki yine sana Allah'ın selamını getirdim. Kendini nasıl hissediyorsun? Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ey Cibril ağrılarım var dedi. Ve yanında biri daha vardı Cebrail aleyhisselamın. Bu kimdir diye sordu Peygamber Efendimiz. Cebrail aleyhisselam bu ölüm meleği Azrail'dir dedi. Ayşe anamız diyor ki onun yanında ölümünü gördü Peygamber Efendimizin. Resulullah'ı ölürken gördüm diyor. Elinde bir kap içinde su vardı. Ellerini o suya daldırıp yüzünü siliyordu. Misvağını kullanıyordu. Yüzünü silip şöyle söylüyordu. Ey Allah'ım, sekaratil mevt anında, yani ölümün şiddetli anında ölüm acılarını hafiflet. Ayşe anamız diyor ki yüzünün nasıl kızardığını ve terlediğini gördüm. Daha önce hiç kimseyi ölürken görmemiştim diyor. Öldüğünü de zaten sonradan anlıyor Ayşe anamız. Şimdi anlatıyor öyle. Öldüğünü sonradan anlıyor. Sadece bayıldı zannediyor. Bakın. Peygamber Efendimiz Ayşe anamıza dedi ki doğrult beni. Onu kendime dayadım diyor. Ve kollarımla sardım. Başını öptüm ve başıma dokunmak istediğini zannederek kolumu çektim. Sonra ağzından soğuk bir damla damladı ve o damla göğsüme düştü. Arkasını döndü ve yatağına düştü. Ölümü bu şekilde oldu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in.